Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Brawl Stars'ta çok güzel bir günde çok güzel bir videoyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, yeni gelen karakter ve bir hesap çekilişi olacak. Bu görünmüş olan hesabı sizlerden birine vereceğim. Arkadaşlar, güzel bir karakter çıkması umuduyla geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 35 tane karakter var ve Surge dün çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir level ve 5 rütbe olmasından da anlaşılıyor. Ben diğerlerini fazla kasamadım. Karakterleri 500 kupa yapıp bırakmaya çalışıyorum fakat 500 kupanın üstüne çıkıyorlar. Büyük bir çoğunluğu. Siz bu karakterlerin her birini rahat bir şekilde 500 kupa yaparak 17.000, 18.000 kupalara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan yeni görevler gelmiş. Ben görevleri yapacağım ve vereceğim arkadaşa da 30'a kadar tamamladıktan sonra vereceğim arkadaşlar. Hesap çekilişi 30'a tamamlandığı zaman açıklanacak. Yapmanız gereken kanalıma abone olmak, bildirimleri açmak ve videoya like atmak. Önceki videolarımın yorumlarına, tüm videolarımın yorum kısmına katıldım yazarsanız eğer iki çekiliş hakkınız oluyor. Bunu yapabilirsiniz boş vaktiniz varsa. Yoksa da sadece videoya like atıp kanalıma abone olup yorumlara katıldım yazmanız da yeterli. Fakat bu bir çekiliş hakkı. Dediğim gibi tüm videolarıma yorumlar kısmına katıldım yazarsanız iki çekiliş hakkınız olur. Böyle de söyleyelim. Kulübümüz de iyi bir kulüp. Dandik bir kulüp değil. Yani Türkiye'de 857. olmuş. Bu biraz kötü bir sıralama. Fakat kulübümüz 1 milyon 197 bin 796 kupa. 1 milyon iyi bir şey. Gördüğünüz gibi hemen şuradan enderliğe göre ayarlayalım. Enderliğe göre arkadaşlar. Kupa yolundaki tüm karakterler var. Tüm destanslar var. Gizemlilerden sadece Tara yok arkadaşlar. Ve iki efsanevi, iki tane de kromatik karakterimiz var. Ve arkadaşlar Colette bildiğiniz gibi bu sezonda, hemen yine bakalım yanlış olmasın. Colette gizemli. Şu an Colette gizemlilik seviyesinde. Hemen buna bakalım. Surge destansıymış arkadaşlar. Surge destansı oldu. Yani bir destansı bu da destansı oluyor. Evet, burada destansı arkadaşlar. Yani dediğim gibi iki efsanevi, iki kromatiğimiz var. Gizemlilerden de sadece Tara eksik. Onun dışında bütün destansılarımız, süper enderlerimiz, enderlerimiz, kupa yolu karakterlerimiz tam. Ve 1, 2, 3 adet karakterimizin de son seviye arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir tane aksesuarı var, iki tane yıldız gücü var, iki aksesuarı da var. Zaten aksesuarlar tam, yıldız güçleri de tam, çok iyi. Bir tane aksesuarı var. Kostümleri de var arkadaşlar. Yani öyle dandik bir hesap vermiyorum size. İki aksesuar da tamamdır. İki aksesuar da tamamdır. Bu aksesuar çıkmamış. İki aksesuar da tamamdır. Aksesuar çıkmamış. Gördüğünüz gibi hemen hızlı hızlı göstereyim. Çıkmamış. İki aksesuarı da tam. İki aksesuarı da tam. Aksesuarı tam. Aksesuarı tam. Aksesuar çıkmıyor 6. level olduğu için. Bir aksesuarı eksik. Aksesuarı tam. Aksesuar tam. Yani artık sıkmak istemiyorum. Göstereyim şöyle diğerlerini de hızlı bir şekilde. Nerede kaldı? Şurada kaldı. Böyle kaldı. Böyle.
Bubble trouble! Hope you like bees.
Arkadaşlar kupa kasılabilecek bir sürü karakter var yani.
Commencing assignment.
I guess I have to do stuff. What does this button do? You got juice.
Böyle bir karakterimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar ben size 30 çar çekip vereceğim. Çünkü isim değiştirme hakkı yok. İsminizi siz istediğiniz gibi bir şekilde değiştirebileceksiniz. Ve 35 karakterimiz var. En fazla çıkabileceğimiz kupa kaç olduğunu biz buradan küçük bir hesapla yapalım. Kendimizi yormak istemiyoruzdur belki. Yapabileceğimiz en basit hesaplamaya gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar 35 adet karakterimiz var ve her bir karakterimizi 500 kupa yaptığımızda arkadaşlar 17.500 oluyor. Fakat 550 yaptık diyelim. Biraz daha kastık. 19.000 kupa oluyor arkadaşlar. 19.000 kupaya kadar çıkabilirsiniz. Kendinizi çok fazla zorlamanıza da gerek kalmıyor. Dediğim gibi bu hesabı almak için yapmanız gerekenler kanalıma abone olup videoyu like atıp yorumlar kısmına katıldım yazmanız lazım. Ben size yorumlardan ulaşacağım ve bir Instagram adresinizi de isteyeceğim. Ondan sonra da sizlerle iltibata geçip hesabı sizlere vereceğim. Dediğim gibi diğer videolarımın alt kısmına da katıldım yazarsanız katılım hakkınız 2'ye çıkar. Görüşmek üzere başka bir videoda. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.